Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bu videoyu niye ayakta çekiyorum? Çünkü göstereceğim kıyafetler biraz uzun. Oturarak gösteremem diye düşündüm. O yüzden ayakta çekiyorum. Niye mutfakta çekiyorum? Burası mutfak. Çünkü şu an odanın, yani evin en güzel ışıklanan yeri yatak odası ve mutfak. Yatak odasında çekim alanı yok. O yüzden mutfak daha geniş. Buraya seçtim. O yüzden burada göstereceğim. Geçen sene de çekmiştim. Bu video çok izlenmişti. O yüzden yeni bir kışlık alışveriş yaptım. Bunların neredeyse hiçbirini giymedik. Ama ceketi giydi. Ben de bugün ceketi giydim ilk defa. Onlar da hiçbirini giymedik. Dedim ki bir kışlık alışveriş yapmıştım. Onu göstereyim. Çok büyük bir kışlık alışverişi değil ama göstereceğim. Nerede aldıklarımı da söyleyeceğim. Abone olun, beğenin şimdiden lütfen rica edeceğim. İnşallah siz de seversiniz aldıklarımı. Bence güzel şeyler aldım. Birkaç tane daha almam gereken şey var. Onu da söyleyeceğim size gösterirken. Ama hepsini farklı farklı yerlerden aldım. Yani ben bu sefer internet alışverişi yapmadım. Hep gidip yerine aldım. Geçen sene komple internetten almıştım. Aslında ben tam bir internet alışveriş canavarıyım ama bu sefer öyle olmadı yani. Bu sefer birazcık şey yaptım. Nasıl söyleyeyim? Gittim yerinden aldım. <laughs> İnşallah öyle olur. Hayır, bu arada gittim yerinden aldım ama denedim diyorsam denemedim. Çünkü ne gerek var? Neyse dur şunları bir kenara koyalım. Zaten iki parça, o yüzden ilk önce Ramo'ya aldıklarımla başlayacağım. Şimdi şöyle bir ceket aldım Ramo'ya. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel bir ceket. Çok kalın da değil ama güzel. Malı falan iyi. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Siz karşılaştırırsınız. Çünkü bu alışverişi ben son bir ayda yaptım. Yani çok bir zaman geçmedi. Ortalama 2 haftaya da paylaşırım bu videoyu diye düşündüğümde yani takribi. Ben size tarih söyleyeyim de ona göre bilin bari. Bugün aralığın ikisi. Ben bunları ortalama bir ay içinde aldım. Bazılarını 2 hafta önce aldım. Bazılarını bir ay önce aldım falan. Öyle düşünün. Bu ceketi İzmir'den aldım. 425'e aldım. Ama çok güzel. Vallahi inanılmaz kaliteli bir ceket. Bir tık ince ama minnoş. İzmir'de nerede aldım? Ambar'dan aldım. Bu bir. Şöyle polar bir üst. Bunu da Ramo kendine almış. Bunu da Antalya'dan aldı. Bu da ortalama bir ay olmadı işte alalı. Öyle. Güzel ya, bunlar çok kullanışlı oluyor. Yani bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim kendime. <laughs> Bunu çok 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 beğenerek aldım. Ama şimdi bunun şöyle bir sıkıntı var. Bunlar standart. Kolları falan müthiş. Hemen kollarını göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle. Görüyor musunuz kolu? Kol böyle. Çok tatlı kol. Kol çok güzel. Aşağı doğru da açılıyor. Bak böyle.
Açılıyor. Şöyle görün. Şöyle üzerimde görün. Ya çok güzel. Çok tatlı. Sadece işte bunu giyebilmem için standart bu ama benim gerçekten biraz daha zayıflamam lazım. Şişman olduğumu asla iddia etmiyorum. Ama öyle çok zayıf bir insan da değilim. O yüzden biraz daha zayıflamam lazım bunu giyebilmem için. Ben de bunun üzerine yelek düşünüyorum. Hani alacağım dedim ya, bazı şeyleri de almak istiyorum diye. Yelek düşünüyorum. Yelekte gri bir yelek. Yani bayağı yelek. Uzun boydan bir yelek istiyorum. Yani eğer varsa bildiğiniz aşağıya link bırakın da bakayım, alayım yani. Buna bir yelek ihtiyacım var. Ben genel olarak bir yeleğe ihtiyacım var. O yüzden böyle gri, krem gibi böyle her şeyle kullanabileceğim bir renk. Kurtarıcı bir renk olsun istiyorum. Bunu çok istiyordum. Bunu uzun zamandır istiyordum ve hep, hep erteliyordum çünkü pahalı geliyordu bana. Ama aldım. Bu arada o elbiseyi, biraz önceki elbiseyi 385 liraya aldım. Bunu da 585 liraya aldım. Bunu da. Bu da triko takım. Şimdi triko takımların en büyük handikapı şu. Altları çok uzun oluyor. Yani eğer benim gibi 1.60'larda bir insansanız bu sıkıntı. Altlarının çok uzun olması problem. O yüzden yani biraz bakmanız gerekiyor. Bunun altı diğerlerine göre bir tık daha kısaydı. Benim boyuma daha uygundu mesela. Farklı renkleri de vardı ama çok mu da zaten bu takımlar ha. 585 liraya internette de var. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Kurtarıcı bayağı. Ben buraya kaldırdım ilk takımı çünkü hiç triko altım yoktu. Ah, elime diken battı. İğne battı ya. <laughs> Elime iğne battı. Bu alt, yani bu triko takımlardan hiç olmadığı için bu alta lazımdı bana yani. Kalın bir alta ihtiyacım vardı. Kalın triko bir alta ihtiyacım vardı. O yüzden böyle bir takım seçtim. Hem bunu her şeyde kullanırım diye düşündüm. Yani sırf bunun için bunu seçtim. Yoksa laciverti de çok güzeldi bunun aynısını. Güzel minnak, minnoş. Bunu ben iyi fiyat aldım bu arada. 585 gerçekten iyi bu arada. Öyle. Güzel. Large bu. Beden olarak. Sonra şöyle bir standart ceket aldım yine ben. Bu arada bunu da gerçekten önü kapalı giyebilmem için biraz daha zayıflamam lazım. Bence. Bir de ben ceketlerde eğer uzunsa önü kapalı sevmiyorum. Sevmiyorum yani. Ceket dediğin rahat duracak. Yani önünü kapatmaktan hoşlanmıyorum ben. Düğmeleri iyilikleri falan çok sevmiyorum öyle şeyleri. Ya gömleklerde de öyle mesela. Gömleğin altına kazak giydiysem belki bir iki düğme alttan belki bağlarım. Yoksa bağlamam. Sevmiyorum. Onu da rahat seviyorum. Duracak yani. Açık olacak öyle. O yüzden bunu da öyle giyerim büyük ihtimal. Bunun da ceplerine vuruldum. Ve kolları da çok güzel bu arada da. Kolları da çok güzel. Ama ceplerinin güzelliğine bakar mısın? Bakar mısın ceplerinin güzelliğine ya?
Cepleri çok güzel. Cepleri çok güzel. Bence çok güzel yani. Bunu da 300 küsur aldım ya bunu da. Bu biraz pahalıydı ama yine de kıydım aldım. Çünkü çok güzeldi. Aldım. Öyle. Pişman değilim. Şöyle bir şey aldım. Böyle bir ceket. Tamam mı? Bu ceket hatta biraz önce gittim. Dışarıdan geliyorum şimdi de. Hazırlanmışım şu videoyu çekeyim dedim. Bu ceketi hemen göstereceğim size. Nasıl durduğunu da görün. Bunu İzmir'den aldım. 295'e aldım. Yani tam 300 değildi. Ama polar ve hani falan, içi falan da güzel, kalın yani. Şapkası falan da güzel. Biraz önce üzerimdeydi bu. Bak. Böyle duruyor. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. <laughs> Böyle duruyor. Bayağı tatlı. Güzel yani. Şu kapşonu da görün. Kapşonu da takayım. Ya bu tip ceketler çok satıyor ama bunu internette her sayfadan almayın bence. Çünkü ben küçük şapka sevmiyorum. Böyle şapka dediğim kocaman duracak. <laughs> Geniş duracak. Komik duruyor olabilir şu an. Geniş duracak şapka dediğim. Ben seviyorum böyle şapkaları. Böyle. Yani. Bence bayağı güzel. Ha bunları diyorum internette alırsanız güvendiğiniz bir yerde almanız lazım. Çünkü eğer kötü olursa kötü duruyor. Güzel durmuyor yani. Kötü olursa gerçekten kötü duruyor. O yüzden gerçekten ya güvendiğiniz bir yerde alacaksınız ya da gideceksiniz. Benim kadar internet alışverişçisi bile gideceksiniz yerinden alacaksınız diyebiliyor. Yerinden alın bunu. Çünkü kalitesizini de gördüm. Kötü. Yapmayın. Bir tane de bot aldım. Bu küçük topuklardan. Ve nasıl diyeyim size? Sadece bilekte bot aldım yani. Çok uzun bir bot değil. Bileği bir tık geçiyor. Onu giydim. Bir tane de bot aldım. Onu da 485'e mi ne almışım herhalde. Zaten 300'den 400'den aşağı şey yok. Alışveriş yapacaksanız bilginiz olsun yani. Bu kadar kışlık yeter diye düşündüm. Biraz biraz daha bir şey alabilirim. Bir triko takım daha alabilirim. Öyle bir şey geçiyor içimden. Söyledikçe, düşündükçe de bu telefon algılıyor mu nedir? Sürekli alışveriş sitelerine yönlendiriyor beni. Ama almamak için direneceğim çünkü toplu kitap alışverişleri yaptım. Normalde çok benlik değil böyle kıyafetler göstermek. Geçen sene çok beğendiniz diye çektim. Çok da tarzına güvenen, ne bileyim, giyimi çok iyi olan müthiş bir ikon falan değilim yani. Öyle bir iddiam yok. Öyle değilim zaten. Sadece göstermek istedim.
Yani o olmuşum falan demeyin. Bunu beğenmedim falan da demeyin. Ben beğendim. <laughs> Siz de beğendiyseniz alabilirsiniz. Bunların hepsinin muadili var. Hepsini bir yerlerde mutlaka gördüm. Bulunabilecek şeyler zaten, öyle çok zor parçalar değil. Çok gaza gelirsem muadillerini bulup linke koyarım. Ama büyük ihtimal üşenirim ve koymam. <laughs> Çok söz vermeyeyim o yüzden. Abone olun, beğenin. Daha heyecanlı bir şekilde kitap alışveriş yaptım. Konuşamadım bak. Kitap alışveriş yaptım. Onun videosu da gelecek. Onun videosu belki bundan önce de gelebilir falan. Güzel video içerikleri var kafamda. Siz beğenin, takip edin. Yani konseptin kıyafet olmadığını bilin ama. Yani öyle bir konsept vaadim yok. Ben gezeyim, eğleneyim, yeni şeyler deneyeyim, ne bileyim kitap okuyayım, ne bileyim kırtasiye alışveriş yapalım, kitap alışveriş yapalım. Bir fikir üzerine oturalım, tartışalımlık bir kanalım. Geçen oturdum düşündüm ben nasıl bir kanalım diye de <laughs> buldum sonra yani. Ben böyle bir kanalım. Bu giyimle falan çok alakam yok. Sadece dedim geçen yıl izlendi, bu yıl da çekeyim dedim. Abone olun, beğenin. Sizi seviyorum. Bye bye. Abone olun gerçekten.